Sıcak uygulama mı yoksa soğuk uygulama? Siz nasıl ayırıyorsunuz? Hangi probleme sıcak tedavi yapıyorsunuz? Hangi probleme soğuk?
Tamam, şimdi bir hafızanızı test edeyim ben sizin. Hep beraber geçen sene bir böyle sallama, sar, sakla diye bir şeyler yapmıştık.
Hadi edin.
Aklında kalan oldu mu? Soğuk erken olaylarda aniden zorladım. Birdenbire burası kızardı. Çok hızlı bir şekilde ağrım var. O zaman soğuktur.
Ani olaylarda soğuk.
Ani, erken olay bizim akut dediğimiz ani olaylarda soğuk. 4 tane şey yaparız. Aniden parmağım şişti, dizim şişti, belim burkuldu, ayağım burkuldu, kolumu çarptım. Hemen orayı soğuk uygulama yaparız. Ama nasıl soğuk uygulama yaparız?
Nasıl?
Soğuk su torbası. Soğuk su torbasını aldığım zaman da üzerine genellikle naylon torbanın içine buz konulur.
Hı hı.
Bizim usul o.
Hı. En pratiği o. Hatta o da havluya sarılır hani biraz daha.
O. Ha, işte oraya geleceğiz. Eğer siz soğuk su torbasını aldınız, onun direkt olarak çıplak tene koyarsanız o zaman var mı soğuk su torbası da o
Ne yaparız?
Soğuk torba
zaman yanar. Soğuk yanı öyle kötüdür ki esas o kaynar haşlanmış sulardan daha berbattır. Ta derinlere kadar iner. Onun için üzerine şöyle iki kat havlu koyarsak o zaman da soğuk geçmez.
<laughs> Kendimiz yaptık, kendimiz olduk.
Tırsıp da o zaman yapacağımız şey ne yapacağız? İşte bir tülbenti bir kat ya da iki kat koyarız.
Tülbent.
İçeride çok soğuma hissedersek, çünkü başlangıçta hafif bir karıncalanma gibi olur. Ondan sonra his kaybolur. Eğer his kaybolursa tamamen oradaki, o zaman eyvah donuyor demektir.
donuyor demektir.
Eyvah, o zaman işte yanma, soğuk yanığı başlıyor demektir. Onun için bir bezin üzerinden yaparız onu. Kaç dakika? 20 dakika, yarım saat. Yarım saat sonra çıkartırız. 3-4 saat sonra bir yarım saat daha koyarız. Soğuk uygulama öyle olur.
Şişliği indirir mi?
Tabii tabii. Çünkü soğukta ne oluyor ağrının sebebi? En çok ağrının sebebi aniden gittim burktum. Burkunca orada dokular gerdirir, yavaş yavaş kanama var. O küçük küçük kanamalar vardır orada. Her türlü burkmada, her türlü zorlamada, yani iltihabi olaylarda. Ne yapacağız?
Morartı bu yüzden mi oluşuyor?
Tabii tabii.
Değil mi? Bir yeriniz morarıyorsa çarptığınız için orada kılcal damarlar kanıyor.
Tabii yani çok da damarlar kanıyor. Ya da kızarıklık, sıcaklık, iltihabi romatizmal olaylarda aniden orada enflamasyon, iltihabi olay oluyor, bir reaksiyon. O zaman damarlar açılıyor, oraya hücum ediyor vücudun askerleri, kanları. O damarların o içeriye doğru çok şeyin gelmesini engellemek için biraz büzüştürmek lazım. Büzüştürmek için soğuk uygulama. Peki soğuğun ötesinde başka ne yapmak lazım? Her türlü olayda?
Soğut. Sar sarmalı.
Sar sarmala hemen üzerine. Ha, şurada varmış bandajım. Hemen ikinci iş olarak soğuğu koydum. Şunun üzerine tamam.
Tamam.
Soğuk niyetine tamam. Şimdi bu soğuk bu olmadı. Soğuk yerine ha şu soğuk su torbası olsun.
Aa, soğuk. Oo, soğuk soğuk. Ben şunu şöyle koyayım. <laughs> Oo. Ha, bunu koydum buraya.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi.
Siz öyle çırpınmayın, ben size getireyim en güzeli de.
<laughs> Aç ateş.
Onu hemen
Ha işte bu. Tamam. Onu koy.
içindeki jel buzluğa koyarsanız donar zaten.
Artık çok satılır hale geldi bu.
Bunu buzla kabul edebilirsiniz.
Kolay kolay.
Aniden hocamızın eline bir şey oldu. Burada bir şişlik var. Aniden.
Ya da ayak bileğinizi burktunuz.
Kolunu ya da bileğine bir şey oldu.
Kolu çarptınız. Dirseğe çarpıverirsiniz. <laughs> Oo, acıdı.
Hemen buz getirdim. Buzu koydum. Hoca dedi ki hayır. Buzu böyle koyarsan beni yakarsın.
Bak koyma, yakarsın.
O zaman dedim ki hocam ben size kıyabilir miyim? Hemen bunu bir tülbende sardım.
Soğuğu yaptım.
Tülbenti koydum.
Başka iki sardım. Neden? Hani dedik ya damarlar açılıyor. Çarpmanın etkisiyle zarar gördü. Kanıyor. Soğuk buz düştürür. Soğuktan büzüştürdüm. Üzerine bir de sıktırdım mı bir miktar. Elimde morarmasın ama kaş yapayım derken göz
Çok sıkmadık.
Çok da sıkmıyoruz.
çıkartmayın. Çok da sıkmadık. Bunu da yaptık mı? Bunun sebebi ne? Damarları üzerine baskı yapayım. Dışarı doğru sızıntı olmasın. Başka ne geliyor aklınıza? Aşağı gitmesin diye.
Sarkıtma.
Böyle yapsam olur mu bunu? Havaya kaldır.
Neden olmaz? Kan dolaşımı aşağı doğru.
Aşağıya doğru. Aa, akıl işte.
Tabii canım, bizim izleyicimiz bir tanedir.
Bitti. Tıbbı akıttır. Tamam.
<laughs> Peki ama sizin kadar kıpırdamıyor tabii normalde hastalar.
Ondan sonra bir de bir şey daha var. <laughs> Ben kıpraşık geldim, kıpraşık gideceğim bu dünyada. Şimdi ikincisi bir şey daha yapalım. Ne yapalım? Kabuk bağlayan yaranın burası sıkıştı. Sardım, soğuttum, sıkıştırdım, yukarı kaldırdım. İçeri tamir oluyor. Oynatırsam kabuk bağlayan yaranın kabuğunu kaldırırım. Öylece ne yapacağım? Oynatmayacağım. Oynatmamak için ne yapacağım?
Yok.
Anne tavuk tahta tahta tahta. Aa, buradan bir şey buldum. Bak, bunu da şöyle sardım bunun etrafında. İşte durdu.
Bakayım alta mı koydunuz onu? Şöyle yanlara mı koysak?
Ona koymamıza gerek yok.
Ha, buna gerek yok.
Bir tanesi bile.
Bir tanesi yeter.
Bir tanesi bile. Böylece biz 4 tane S kuralını yapmış olduk. Soğuttuk, sardık, sarkıtmadık ve ne yaptık? Sıktık. Bir dakika.
Stabilize ettik.
Stabilize ettik.
Sabitli.
Sağlamlaştırdık.
Sabitledik.
Sakındık zorlamadan. Bütün akut ani zorlamalarda yapılacak olan bu 4 temel kuralı soğut, sar, sarkıtma ve sakın kuralını. Sakın işi de işte bu da var mı? Aslında uydursun diye öyle denk getiriverdim ben, sakın dedim o İngiliz Rice'onun. Ama işte bu aklınızda çok mantıklı değil mi?
Çok.
Madem damar dışarı doğru kan akıtıyor. Sıktırdım, soğuttum, yukarı kaldırdım, oynatmadım. Bu kadar basit tedavi.
Bu ani olanlarda.
Peki bu ani olaylar.